Yavaş yavaş bir ısınmatasyon yapalım. Şöyle bir ısınma ölmeleri yapalım. Birkaç defa bir ölelim. <clears throat> Ondan sonra çatır çatır millete dalacağız. Ula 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 ula. Ula geçtik gidiyor la. Arkadaşlar başlıkta da anladığınız gibi Fortnite oyun komutanımızı belirleyeceğiz. Ve Fortnite oyun komutanımız bizimle birlikte canlı yayınlara katılabilecek, bizimle birlikte oynayabilecek, bizimle birlikte e-spor takımımızı seçebilecek ve bizlerle birlikte kendini geliştirecek arkadaşlar. Ulan oğlum buraya nasıl düştük? Oğlum bu manyak ne yapıyor lan? Robotla galiba. Oğlum dans mans ediyor lan kendi kendine. Robot herhalde arkadaşlar. Bunun ben böyle bir adam olması mümkün değil la. Kendi kendine manyak gibi. Dalga. Ver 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 ver. Şuradan snipe yemeyeyim de. Snipe yemeyeyim de ne yaparsa yapsınlar. Ya bu oyundaki sniper'ın gücünü kesinlikle azaltmalar lazım arkadaşlar. Yani ya da her sniper'ın ya hemen hemen her sniper tek vuruyor ya. Öyle bir şey mi var oğlum? Öyle bir dünya mı var?
Oyun güzel, oyuna bir şey dediğimiz yok da. Sniper'lar pis vuruyor ya. Evet arkadaşlar, başlıktan da anlaşıldığı gibi bugün <clears throat> Fortnite komutanımızı seçeceğiz. Allah düştü lan. Oha, neler buluyorum ben ya. Bir de şu lamaları bir tık daha hızlı açılsalar. Arkadaşlar dediğim gibi bugün oyun komutanımızı seçeceğiz. Yani bu videomuz kayıt altında kalacak zaten. Komutanlığa yine müracaat etmek isteyen kişiler Discord'umuza gelerek bizim gibi bir kanalda, bizim gibi kaliteli bir ortamda yer almak isteyenler, günde 10 saate yakın yayın yapan bir kanalda bizlere katılmak isteyenler mutlaka Discord'umuza gelsin, kanala abone olsun ve oyun komutanı olmak istediklerini bize söylesinler. Komutan ne iş yapar? Önce onu konuşalım yani. Şimdi arkadaşlar bizim komutanlarımız aslında çok fazla iş yapmıyor. Sadece Discord'da insanlarla sohbet etmek. Ha, bir kamyon geldi lan. Geberdi. Evet, Discord'da insanlarla sohbet... Lan bir sohbet ettirmediniz, sizin yapacağınız işe tüküreyim ya. Discord'umuzda insanlarla sohbet etmek, insanlara kanalımızda neler yapıldığını, nelerle muhatap olabileceklerini anlatmak. Ayrıca bizim resmi e-spor takımlarımızın kurulumunu sağlamak arkadaşlar. Discord'umuzdakilerin görevleri. Bununla birlikte bu görevlere bağlı olarak bizlerle birlikte canlı yayınlarda oynayabiliyorlar. Ve canlı yayınlarda oynarken de tabii ki kendi ekiplerini kurarak resmi takımlarda yer alabiliyorlar. <clears throat> Bunun gibi enteresan enteresan işler, değişik değişik işlemler.
yapılabilmekte. Sizler de arkadaşlarım moderatörlük değil de, yani moderatörlük tabii ayrı bir konu. O apayrı bir ele alacağımız bir şey ama sizler de Fortnite oyun komutanı olmak istiyorsanız Discord adresimize gelerek komutanlık için gerekli işlemler nelerdir? Nasıl komutan olurum? Nasıl neler yapmam gerekir gibi konularda mutlaka yayınları takip edebilirsiniz ve sizler de bizimle birlikte komutanlık müracaatı yapan kişilerin içerisinde yerlerinizi alabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Fortnite oyun bölümü gerçekten ilginç bir oyun bölümü. Çünkü bir anlık bir gaflet ve dalalet sizi oyundan uzaklaştırabiliyor. O yüzden Fortnite'da komutanımız olacak kişinin mutlaka düzenli olarak arkadaşlar yayınlara gelmesi ve düzenli olarak Fortnite oynaması gerekiyor. VS alanımızı kurduk. Hepinizin de üstesinden gelebileceği gibi.
Gaflet ve dalalet sizi oyundan uzaklaştırabiliyor.
VS alanımızı kurduktan sonra sizlere dedik ki gelin VS alanımızda oynayın dedik ama VS alanını daha yayınlatmadığımız için arkadaşlar şu an için herhangi bir şey söz konusu olmadı ama yakın zaman içerisinde bizim VS alanımızı sizler de internetlerde orada burada görebileceksiniz.
O yüzden Fortnite'da
Bakalım ilerleyen günler bizlere neleri gösterecek, neleri göstermeyecek. Hep beraber bu konuda gerekli atılımları yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi komutanlık müracaatı herkese açık. Sadece sana, bana, ona değil, herkese açık olan bir müracaat. İstersen müracaat edersin, istersen müracaat etmezsin. Tabii ki arkadaşlar şu bir gerçeklik olarak karşımıza duruyor. Öncelikle müracaat edecek kişilerde canlı olarak performans sergileyebilme, kreatifte başarılı olabilme gibi unsurları göz önüne alacağız ve tabii ki söz dinleme. Çünkü biz de komutanların yüksek rütbe komutanlara saygılı olması gerektiği, aynı zamanda da arkadaşlar mutlaka ama mutlaka komutanların verdiği görev ve yetkileri yerine getirmesi gerektiği var. Ondan dolayı da e-spor takımlarımızı da yavaş yavaş oluşturacağız. Yani ben derim belki bir aya, ben derim belki 2 aya, siz dersiniz 3 aya bu işler yoluna girer diye düşünüyorum. Epic Games kodumuz belirli oldu arkadaşlarım. İsmail ne saçmalıyorsun oğlum sen ya? Şu İsmail'i banlayın ya. Bak kaybol oğlum, ayaklarımın altında gezme. Kaybol. Aptala bak. Senin gibi adam izlesen olur, izlemesen olur oğlum. Dingil.
Eskiden çok izlermiş de şimdi izlemiyormuş. İzlesen ne olur, izlemesen ne olur lan sen? Uyuz. <laughs> Allah Allah. Uyuz inek gibi gez ortalarda. Yani arkadaşlar bir kanalı izlediğiniz zaman o kanalı satın almıyorsunuz. Yani o kanalın sahibinin de annesi babası da değilsiniz. O kanalın sahibine emir verme yetkisine de sahip değilsiniz. Tamam mı? Yani saçma sapan hareketler yapmayın oğlum. Ben seni izliyordum. İzleme. <laughs> Allah Allah. İzliyorsan benim annem babam değilsin ki oğlum. Allah Allah. Yani değişik değişik hareketleriniz var. İzliyordum, şimdi izlemiyorum. İzleme. Git beğendiğin adamı izle. Arkadaşlar yani size şunu söyleyeyim. Ben hiç kimseye beni izle veya beni izleme diye bir şey söylemem. Hatta böyle senin gibi terbiyesizlik yapıp kanala ben izliyordum da şimdi izlemiyorum falan filan yazanlara zaten hiç izleme diyorum. Senin gibi adam izlesen olur, izlemesen olur. Sizin gibi adamlar birisine bir şey yaptığı zaman yaptığı işi çok büyük bir işmiş gibi gösterir, tamam mı? Sizin gibi insanları ben bilirim yani. Senin gibi adamın bu kanala ne faydası olacak oğlum? Kendine faydan yok ki. Uyuz inek gibi ortada gezip millete şantaj yapıyorsun. İzliyordum da izlemiyorum da falan. Bunları geçin oğlum bu işleri. Karşınızda ilkokul çocuğu yok. Allah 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 Allah, ısın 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 ısın. Yani ben sizin izleyip izlemediğinizi hiç kafaya takmıyorum da sizin gibi insanların hayatta yaşadığına üzülüyorum ben. Sizin gibi gereksiz, boş, insanlara şantaj yapan. Beni izlemesin, git başkasını izlersin oğlum. Beni izlemek zorunda değilsin ki. Beni izleyen adam komutan oluyor zaten, benimle oyun oynuyor. Senin benimle ne alakan var? Git kimi izliyorsan onunla oyna. Alırsa tabii oyna. Biz izleyicilerimizi biliriz. İzleyicilerimize kıymet veririz ve izleyicilerimizle oyunlar oynarız. Zaten bugünkü videoyu izlerseniz sizle beraber oynadığımızı görürsünüz arkadaşlar. Ben her zaman takipçilerimle oyun oynarım. Tabii kurallarımız var abi yani. Takipçilerin diyoruz ki her takipçinin Discord'a gelmesi lazım. Canlı yayınlara katılmasını istiyorsa Discord'a katılacak. Ya abi ben Discord'a gelmedim, beni niye almadın diyenler oluyor. Şimdi zaten kendi sorunun içinde kendi cevabı var. Discord'a gelmeyen canlı yayına katılamıyor. Bak yani sorduğun sorunun içinde zaten cevabı var.
Ha, neyi anlatıyordum? Komutanları neye göre belirleyeceğiz? Arkadaşlar komutanların söz dinlemesi, kanalı takip etmesi, ondan sonra ne oluyor lan? Bir yerlerden ses geliyor. Şurada bir şeyler var ya. Oo, işte budur. <clears throat> Ne oluyor lan? Oğlum benim kullandığım arabaya nasıl bindi bu lan? Allah Allah. Adam benim kullandığım arabaya bindi la. Ya kardeşim hareket halindeki araca nasıl biliniyor ya? Neyse dur bir lobiye döneyim de anlatayım şunu, bir anlattırmadı ibişler. Yani komutan adaylarının arkadaşlar mutlaka yayınları takip etmesi lazım. Kanalı düzenli takipçisi olması lazım. Terbiyesizlik yapmaması lazım. Ve kanaldaki kuralları yerine getirmesi lazım. Bunları yerine getiriyorsa zaten komutan olarak müracaatları yapılır arkadaşlar. Onun dışında kanalda düzenli müracaat yapan, kanalda düzenli olarak bulunan, videolara yorum atan kişilerden komutan seçimleri yapılacaktır. Bugün belirlenecek yani komutan seçimleri. Bugün belirlenecek. Şimdi tanışma alanı, sohbet alanı, benimle oyun alanı, istek alanı, genel şikayet alanı, VS istek alanı, komutan duyuru, görevli alımı. Heh. Görevli alımı. İsmim Kaan, Fortnite askeriyim. 14 saatlik aktiflik süresi boyunca her zaman bir aydır kanalda bulunmaktayım demiş. İsim Lütfü. Fortnite askeriyim. 11 yaşında isim olmadığı sürece aktifim. 2 haftadır kanalda istek Fortnite'da bulunmaktayım. Adım Emre. Yaşadığım yer İzmir. Aktiflik 7/24 demiş. Yaş 14. YouTube mod ya da sunucu mod fark etmez. İki sunucum da var. Sunucu var. Public. İkisini de yönetiyorum. Ve bu aralarda da orada bakıyorum. Kendi sunucumda buraya gelmeye karar verdim. Helal olsun sana. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu an gördüğümüz kadarıyla Lütfi kardeşimiz yöneticiliğe biraz yaklaşmış ama videolara yorum atıyor mu atmıyor mu ona bakacağım tabii ki. Bugünkü videolarda yorumu var mı yok mu ona bakacağım. Oo Hüsam, ne yaptın Hüseyin'im? Alo. Hüseyin. Hüseyin de gelmiş.
Evet gel bakalım Hüso. Hüso'cum geldin mi? Vay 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 vay. Hüso geldi. Hüso geldi arkadaşlar. Düzenli kanalımızı takip ediyor. Yayınlara geliyor. Gerçekten de çok başarılı bir çocuk. Çok başarılı bir delikanlı. Evet Hüseyin'im geldin mi koçum? Hüseyin. Alo Hüseyin. Ses var mı ses? Heçeli. Heçeli Magic geldi. Magic 27. Hüseyin Magic sen miydin? Merhaba de. Merhaba merhaba merhaba. Tamam iyi hadi bakalım. Hüseyin ses var mı Hüseyin? Ses yok herhalde. Neyse onu atalım şuradan da. Evet arkadaşlar dediğim gibi yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Hani benim sizlere söyleyebileceklerim şu an için böyle, böyleyken böyle. Dediğim gibi arkadaşlar yani sizler de oynamak istiyorsanız, sizler de bizimle birlikte canlı yayınlara katılmak istiyorsanız, müracaatlarınızı yapmak istiyorsanız ona göre hareketlerinizi yapın ve ona göre şey yapın. Ben şimdi kısa bir mola vereceğim. Bir 10 dakika 15 dakika yokum. Ondan sonra sizlerle birlikte yavaş yavaş oynayacağım arkadaşlar. Özellikle Hüseyin ve Lütfü'nün müracaatlarını gördüm. Bu müracaatlara göre de hareket etmelerini sağlayacağım. Elimden geldiğince kadar da onlarla birlikte destekleyeceğim. Evet 5 dakika içerisinde buradayız. Birazdan görüşürüz.